Merhabalar. Ben Koreli adamım Chris. Kore'de hava çok soğuk. Hafta sonu ne yapıyorsun? Merhaba Serhat. Serhat. Merhaba Serhat. Evde misin? Selam. Hayır, değilim. Hala işteyim. Bugünlerde çok meşgulüm. Her gün geç saatlerde işten çıkıyorum. Anlıyorum. Uzun zamandır görüş, görüşmüyoruz. Görüşmüyoruz. Yarın akşam boş musun? Seni görmek istiyorum. Yarın akşam mı? Sanmıyorum. Ben de çok meşgulüm. Ama dışarı çıkmak, biraz nefes almak istiyorum. Ben hafta sonu müsaitim. Müsaitim. Hafta sonu ne yapıyorsun? Hafta sonu Kadıköy'deyiz. Arkadaşımla maça gidiyoruz. Sen de gelmek istiyor musun? Maça güzel fikir. Ama gelmek istemiyorum. Sakin bir hafta sonu geçirmek istiyorum. Cumartesi sabah kahvaltıya ne dersin? Tamam. Tamam. Nerede buluşuyoruz? Naza kafeyi biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Nerede? Kadıköy Moda'da. Deniz kenarında. Hafta sonları açık büfe kahvaltı var. Çok güzel bir yer. Tamam. Kaçta buluşuyoruz? Saat dokuz uygun mu? Ben biraz uyumak istiyorum. On buçuk nasıl? Tamam. Gerçekten maça gelmek istiyor musun? Bu maç çok heyecanlı. Güzel bir maç. Stres atmak istiyorum ama kalabalıktan sıkılıyorum. İnşallah başka sefere. Peki, cumartesi görüşürüz.